Eşinle tanışıyorsun ama sonra bir ilişki başlıyor.
Hı hı. Evet.
Tekrar görüştüğünüzde mi? Orayı anlayamadım tam.
Evet. Ona ben yürüdüm gibi oldu.
Yürüdüm çok iyi.
<chuckles>
Ona ben yürüdüm.
Bunu yıllar sonra kabul ediyorum. Hiç kabul etmemiştim.
Tamam, ben yaptım, ben başlattım.
Evet, çünkü hep dedik ya, hani, Fulya bana şey yaptı falan. Şöyle, biz on sekiz yaşındayken tabii o civarda tanışmıştık ama ben hiç sevmemiştim onu. O da beni hiç sevmemişti. Bir itildik, bilmiyorum. Nefret ettik birbirimizden.
Ha, nefret kadar.
Evet ama büyük bir duygu ya aslında yani. Çünkü hiç öylesine arkamızı dönüp gidebilirdik ama ikimiz de birbirimizin hakkında "Of, çok şöyle, çok böyleydi."
E?
falan diye konuşmuşuz.
Tamam.
Tamamen dedikoduculuk. Sonra yıllar yıllar sonra, işte, bu yirmi yedi yaşındayken, yani on sekizden yi- o İtalya'da okudu.
Kaç yıl? Ha, bayağı.
Ben de biliyorum çünkü onun teyzesi benim menajerimdi. Annesi şirket ortağı. Annesiyle babasıyla çok samimiyim. Şimdi kayınvalidem, kayınpederim, anne baba diyorum, çok seviyorum.
Tamam.
O zaman da seviyordum ve diyordum ki, hani, bu nasıl onların çocuğu falan hani. Hiç bu insanların çocuğu olacak biri değil falan. Böyle böyle bir tavırdayım tamamen. Neyse sonra ben Instagram'da gördüm ve şöyle yaptım. "A, bu benim arkadaşım." dedim, ekledim. Arkadaşım değil. Sadece o fotoğrafta inanılmaz yakışıklıydı.
Ha, öyle beğenip.
<laughs> Sonra kendime itiraf ettim ona da yani. Dedim ki çok yakışıklıydın. Ondan sonra o da beni ekledi. Ya, o kadar hızlı ekledi ki ben, "A, zaten beni takip ediyormuş."
Tamam.
oldum.
Tamam.
Ya, böyle ışık hızı. Sonra benim bir tane fan hesabı varmış.
Tamam.
Ben de onun fotoğraflarını sürekli like'ladığım için o dönemde Instagram gösteriyor, şunu like'ladı, bunu like'ladı. Sürekli çocuğun fotoğraflarının altına Fulya beni gör diye mesajlar yazıyor. Yorumlar atıyor.
Tamam.
Sonra ben de ya özür dilerim böyle böyle sana da yorumlar geliyor kusura bakma. <chuckles>
Mesaj mı attın?
O da yok yok hiç önemli değil falan. Böyle ben ona yürüdüm gerçekten. Sonra bir kahve içelim mi dedi. Tabii içelim dedim. O kahveyi içtikten sonra bir daha hiç ayrılmadık.
Hiç ayrılmadınız.
<chuckles>
Müthiş hikâyeymiş.
Sonra birbirimize itiraf ettik. Ben senden dedim nefret etmiştim. Ben de senden hiç hoşlanmamıştım. Şöyle böyle falan. Böyle şeyler yaşandı.
Şimdi, eee, Küntay ne iş yapıyor?
Küntay aslında, eee, kreatif direktördü tabii reklam ajansında. Eee, yok art direktördü. Şimdi şey olarak titri tam aklıma gelmedi. Ben onu oradan aldım. Dedim ki ben influencer marketing yapmak istiyorum ve benim sana ihtiyacım var.
A, a!
O da tamam geliyorum dedi.
E?
Biz birlikte influencer marketing yapmaya başladık. Sonra Küntay zaten resim yapıyor, heykel yapıyor. Bir yere kadar bana çok büyük eşlik etti.
Tamam.
Sonra dedi ki biraz kendi kanatlarınla uç. Buradaki yüzde elli işimi yüzde otuza düşür. Ben resmimi yapayım, heykelimi yapayım. Tamam dedim.
Tamam.
Küntay bir yandan şimdi kendi resmini yapıyor, heykelini yapıyor. Bir yandan da markalara işte art direktörlük hizmeti veriyor.
Tamam.
Onların, eee, marka tasarımlarını yapıyor A'dan Z'ye. Böyle şeyler yapıyor arka planda.
Peki sen oyunculuk yapıyor musun?
Çok yapmıyorum çünkü çok da vaktim de kalmıyor.
Evet.
Biraz bir de oyunculuk anksiyete de yapıyor bende.
Ne oldu?
Setler beni çok zorladı.
Hımm.
Yani bu çok şımarıkça değil, yani gerçekten.
Yo, hayır değil.
Hani şöyle çok zorladı. Yıllarca kendimi de böyle biraz anlamlandırmaya çalıştım ama sonra dönüp baktığımda çok
Bu arada, ııı, şey, oğlun kaç yaşında?
on altı aylık oldu. Evet, bebek.
Bebeğim, çok bebek daha.
Evet, çok bebek.
Böyle hissetmen o yüzden normal. Yani bunun adı kapris değil. Ben de Ali doğduktan sonra altı sene düzenli bir dizide oynamayı r istemedim yani.
Hı hı.
Hani oynadım ama işte altı yedi bölüm oynadım çıktım.
İşte. Hı hı.
İşte, dij-, hani dijital, eee, platformda bir dizide konuk oyuncu oldum, çıktım.
Evet, Küntay da gir arada oynadı.
Pandemide gibi.
Çünkü oyunculuğu da çok özlüyorum ya. O da bir tutku ya. O böyle oynamak, o bambaşka bir şey ateşliyor içimde.
Evet ama böyle bir duygu oluyor. Şimdi altı sene oldu. Ali ilkokul bire başladı ve evet ya, yani özledim, yapabilirim, hazırım dediğimde adaptasyonum biraz zor oluyor, kesin bilgi.
Hı hı. Evet.
E, çünkü evet yani dizi oyunculuğu dediğimiz şey oyunculuğa dahil ve dair bir şey ve çok kıymetli bir şey olmakla birlikte gerçekten her oyuncunun katlanabileceği bir süreç değil, aşkla yapılmadığı sürece.
Tabii.
Dolayısıyla hissettiğin şey şımarıklık değil, bir ihtiyaç karşılığı bence.
Hı hı. Evet, yani çok
En son ne zaman dizi yaptın?
Dizi çok yıllar oldu. Ben dizi yapalı tabii beş altı sene oldu.
Çok oldu.
Yani çok beş altı sene oldu.
Çok olmuş.
Dizi dizi beni çok korkutuyor. Gerçekten korkuyorum dizi yapmaktan.
Hımm.
Eee, film, bir tane film, eee, yaptık. Sinema filmi.
Hı hı.
Ya ama ondaki süreçleri de seviyorum. Ya süreçler de beni itiyor. İstediğim gibi olmuyor süreçler.
Ne istiyorsun, ne olmuyor?
Yani mesela sinema filmini hâlâ mesela izleyemedim. Yani bir izleme, gala herkes yapamayabilir ama bir izleme bile yapılmadı. Yani bu tip böyle her yapımın kendi içindeki, eee, belli bir standardı yok ya.
Hımm.
Bir şeye imza atıyorsun ama yol da çok başka oluyor.
Evet.
Beklentinin çok altında da kalabiliyor, çok üstüne de çıkabiliyor.
Hı hı.
O beklentimin altında kaldığında yaşadığım hüsran ve his beni üzüyor. E, bununla da sanırım şu an karşılaşmaktan endişe ediyorum yani. O da bende anksiyete yapıyor. Acaba nasıl olacak, iyi mi olacak, kötü mü olacak? Bu da beni strese sokuyor galiba.
Eee, sevgili Fulya, geçen gün arkadaşlarımla şöyle bir şey konuşurken yakaladım kendimi. Eee, insan başlıyor hayata ve bir meslek seçiyor. E, ve diyor ki ölene kadar bu meslekteyim artık. Ya oyuncu muyum? Oyuncuyum, tamam. <chuckles> E, resim yapamam, ne haddime. İşte şiir yazamam, ne münasebet. Ya da ne bileyim işte sunuculuk, ya bilmiyorum, emin de değilim. Hani böyle sanki bir meslek seçeceksin ve ilelebet orada evet kendinin en iyi versiyonu olmaya çabalayacaksın da başka bir şey zinhar.
Gibi bir hal var. Bunu yaptığın zaman da ya çok cesaretli, ya çok küstah, ya çok cahilsin. Yani vay anasını buradan da mı, hakikaten mi duygusuyla karşılanıyorsun.
Hı, doğru. <chuckles>
Ben buralardan çok yolumuzun kapandığını, bir insanın çok özgür olduğunu ve her alanda üretmekte serbest olduğunu, ürettiği şeyde hiçbir şey yapamasa da bir şey mutlaka yaptığını düşünenlerdenim.
Hı hı.
Senin hikayeni dinlediğimde de sevgili editörümden senin de öyle biri olduğuna ikna oldum. Ne düşünüyorsun hayat yolculuğunla ilgili?
Evet. Eee, yani, bir sürü şey yapabilirim. Gerçekten böyle bir cesaretsizliğim yok. Eee, ama o noktalarda da küstah açıdan asla da bakmıyorum. Hani, senin dediğin zaten dışarıdan görünüş ama insan kendi içinde de bunu ben her şeyi yaparımcıdır ya, hayır ben çok çalışıyorum bir şey yapmak istediğimde. Oradan da, hani, öyle bir olayım var.
Hı hı.
Cesaretim var, üzerine çalışkanlığımı ve azmimi de koyuyorum ve yapmak istediğimde her şeyi deneyebileceğime çok inanıyorum. Ya, bu noktada da en büyük avantajımın insanların ne dediğini umursamamam olduğunu düşünüyorum.
Hı, el alem ne derci değilsin yani, öyle bir tavrın yok.
Hı hı, hiç. Benim ailem de çok öyleydi çünkü. El âlem ne derciydi ailem.
Tabii.
Dolayısıyla ben de tamamen bunun tersi bir kendime hayat yolu yarattım açıkçası. O yüzden hiç kimsenin ne dediğine bakmıyorum. Tabii ki akıl aldığım, yani fikir aldığım, eee, kritiğini, eleştirisini önemsediğim insanlar var ama her şeyi kendi ruhumda bir bakıyorum, karşılığı var mı? Denemek istiyor muyum, yapmak istiyor muyum, bu yola çıkacak mıyım? Çıkıyorum.
Peki nerede başladı hikaye?
Nerede var? Hangisi?
Senin hayat hikayen sence nerede başladı?
<chuckles> Benim hayat hikâyem Ya, ben çok farkındalıklı bir çocuktum. O yüzden çok çocukluğumdan itibaren hep bir böyle bir çabam, bir savaşım vardı aslında.
Ne için?
Hayatla ilgili ya. Yani kendi çocuğum öyle olsun istemiyorum mesela bu bakış açısıyla. Yani hep böyle çok küçükten itibaren oyuncu olacağım ben şeyim vardı, oyuncu olmak istiyordum.
Öyle mi?
Evet, hani, böyle olmasın. Daha çok hayatı yaşamaya, keşfetmeye de çalışsın ama tabii hayat onu neye götürecek? Ben eşlikçisiyim. O konuda da asla karışmayacağım ama, eee, o yüzden çok küçük yaşlardan başladı bence. Eee, babamı zaten çok erken kaybettim.
Başın sağ olsun. Evet, bu hikaye tabii birazcık şey başlıyor, eksik başlıyor. Yani aslında en başı çok güzel, çok mutlu, aşk evliliği, aşk çocuğu oluyorsun, büyüyorsun ve fakat kaç yaşındasın babanı kaybettiğinde?
Evet. Hı hı. Kesinlikle. on on bir o civarda. Ben dokuz yaşındayken hastalandı.
Çok erken. Hımm.
Öyle kötü bir süreci oldu. bir buçuk seneden uzun bir yatalak süreci oldu. <clears throat> Sonrasında da kaybettik.
Hımm.
Erken, gerçekten erken.
Çok erken olmuş.
Hani, ben çocuğum olduktan sonra kendi çocukluğuma bambaşka bakmaya başladım ve evet, gerçekten erken.
Ne fark etti?
Çok şey fark etti. Yani kendime çok sertmişim. Artık hep şeyim, Fulya'yı bir çocuk olarak nitelendirip onun hayatını öyle yorumluyorum ve o zaman kendime olan saygım arttı mesela.
Hımm.
Neler yapmışsın diyorum kendime şimdi, hani nelerin üstesinden gelmişsin. Çünkü çok küçükmüşüm gerçekten.
Hı.
Ve böyle bakınca gerçekten başarılı bir hayat yolundayım. Başarıyı da mesleklerle değil de hayatta mutluluğu bulmakla adlandırıyorum.
Hımm, bunu çok erken mi keşfettin yani başarı mutluluktur kısmını?
Evet. Yani erken, ben-, benden erken keşfeden de vardır ama herhalde yirmi üç yirmi dört yaşındaydım ki birçok şey yaptım. Çok güzel roller oynadım. Çok iyi işler yaptım ama bir şeyim eksik içimde dediğim bir noktaya geldim. O zaman dedim ki yani yanlış şey kovalıyorsun.
Hımm.
Yanlış yerde arıyorsun. O zaman vallahi evrimimi tamamlamam sanırım yirmi yedi yaşını buldu.
Sonra?
Yani dört beş sene kendi üzerime ciddi şekilde çalıştım.
Ne yaptın?
Meditasyonlar yaptım, kendi içime döndüm, kendi arayışımı buldum, kendimi nerede suçladığımı buldum, çocukluğumla ilgili. Yani babanın kaybı bende çok ciddi bir terk edilme travması yaratmış, onları buldum.
Hımm.
Aslında bunların tüm başı da bende bir oyuncu koçuyla çalışırken olmuştur. Çetin Hoca, Çetin Sarıkartal, çok özel bir insan. Onunla çalışırken bir anda o bende bir şeyin kilidini açtı, hayatımdaki eksikliğin kilidini açtı. Oyunculukta da eksikliğin bu, bak bunu tamamla derken ben bir baktım içimde çok başka ateşler yanıyor. Onunla aslında yirmi bir yirmi iki yaşında mı tanıştım, o civarda galiba. Hepsi onunla başladı.
Hı hı.
Sonrasında da kendim üstüne koyarak tamamladığımda gerçekten hani kendimi tamamlanmış hissetmeye başladım. <clears throat> Yani bu süreçte bende şöyle bir şey oldu. E, anneni babanı kaybedince aslında köklerinden bir şey kaybediyorsun. Ama, e, hayatta bunu kendine, e, pozitif olarak döndürmek istersen de köklerindeki belki acılardan ve zaaflardan da özgürleşebilirsin. E, benim annemle babamla sürecimde hep hastanelerde bir çocukluğum ve annem de çok hastaydı çünkü işte tek böbrekliydi, tansiyon sorunu, kalp sorunu. Çok, çok kişi bilmez ama ben çok uzun aylar hastanede bir koltukta yatıp sabah kalkıp sete gittim.
Hımm.
Bunu da çok sonra hani bir gün artık sette ben fenalaşınca öğrendiler. E, dolayısıyla aslında bir şekilde hayatımın belki de bu kısmını kapattığımı kendime bu yolda bunu inandırdım ve kendimi ayaklandırdım. Bu da benim başka bir kilidi açmama ve daha da cesur olmama sebep oldu. Çünkü çok şey yaşadım ve bir insan çok şey yaşayınca daha hazırlıklı oluyor mesela. Yani işte deprem felaketi, bir sürü şey yaşıyoruz, görüyoruz ama zihnimizde bir yerde bir şey hazırlanıyor ya, işte çantamızı hazırlayalım, şu bu, yani bunun bir de ruhsal boyutu var. Bende de daha güçlü Hayatta daha her ihtimali hayatında düşünen, eee, ama daha cesur bir kadın ortaya çıkmaya başladı iyice ve belki de aslında çocukluğumda olan o karakterime geri döndüm. Cesur, daha atik, daha her şeye ben yapabilirim diye atlayan Fulya'ya geri döndüm biraz daha.
Seviyor musun her şeyi ben yaparım demeyi?
Maalesef. <chuckles> Her zaman çok iyi bir şey değil ya bu böyle ben yaparımcılık.
Evet.
Onu dengelemeye çalışıyorum çünkü aslında zannediyoruz ki sadece bize kötü, yanımızdaki insanlara da kötü.
Şeyde Winnie the Pooh'un çok sevdiğim bir lafı vardır. Hayatta en cesurca istediğin şey neydi diye sorar karakter. Öbürü de cevap verir. Yardım istiyorum. Ne kadar güzel.
Ya, evet.
Yani yardıma ihtiyacım var.
Ben çok sonra.
Ee, yardım istiyorum.
Evet.
Galiba en cesur taleplerden biri hayatta.
Kesinlikle.
Ee, biz de kolay söyleyemiyoruz niyeyse.
Yok.
Halbuki çocukluktan tut elimi, yardım et, öyle büyüyoruz, bir yerde kaybediyoruz.
Evet, evet.
Unutan bir canlıyız aslında.
Çok.
Şimdi deprem diyorsun ama evet, deprem çok büyük bir şeydi. Daha senesi bile gelmedi. Ee, rağmen bence unuttuk bir sürü şeyi.
Evet.
Konuşmayı da bıraktık.
Ama sanırım unutmadan yaşamak mümkün değil. Galiba insanın doğası mı bu?
Evet ama unutulmaması gereken şeyler de var ya hayatta.
Tabii. Çok, yani çok.
Biz niyeyse yardım istemeyeceğimiz, tek başımıza güçlü duracağımız, e, ve işte kimseye güvenmeyen bir yerde yaşamaya devam etmemize sebep olan şeyleri unutmamayı tercih ediyoruz sanki.
Hı hı. Hımm.
Hani yardımlaşacağımız, el uzatacağımız ya da elimizi uzatıp yardım istediğimiz, güçsüzüz buradan diyebileceğimiz ya da ya güveniyorum ya bıraktım kendimi diyeceğimiz şeyleri bir unutuyoruz.
Evet. Hı hı. Evet ama bizim bence ülkemizde, yani, ııı, nasıl anlatayım? Belki eğitim yapımız da çok ekipleşmeye mi acaba uygun değil? Yani çok, işte, yardım istemek için önce bir ekip duygusu, birlik duygu ya aslında birlik duygumuz da var.
Var ya.
O oradan da çıkamıyorum ama neden acaba daha fazla?
Hele kötü günlerde daha fazla iyi günlere nazaran.
Evet. Hı çözemediğim bir şey o aslında bizim hepimiz bu milletimize dair. Gerçekten düşününce kötü günlerde tek yürek oluyoruz. Sabahlara kadar ekran başında ağlayan ağlıyor, gidebilen gidiyor, gidemeyen elinden ne gelirse yapıyor ve bunu içinden gelerek yapıyor.
Evet.
Ama evet işte.
Dövmelerine bakabilir miyim?
Tabii. Şurada şöyle
missus X. Neden?
O benim <chuckles> o benim ilk markamdı ve başarısız oldu.
Ha.
Başarısızlığı da ben tamamen yanlış bir programlama yaptığım için oldu ve her şeyi üstlendiğim için çok yanlış.
Markamdan kasıt?
Giyim markasıydı. Tabii, üretim yaptırdım, tekstil atölyelerinde sabahladım, neler neler.
Öyle mi?
Bu benim ilk markamdı ve bu daha dün eşimle bunu konuşuyorduk.
E?
"İyi ki yaptırdın o dövmeyi." dedi. Dedim evet, en güzel başarısızlığım. Çok şey öğretti bana. Yani şu an yine bir marka çıkarttık ve burada o kadar çok şey öğrenmişiz ki o da ben de yine Küntay'la yapmıştık.
Şu an hiç aynı hata, başka hatalar yine yapılır ama aynı hataları yapmıyoruz. Harika bir ekip oluşturduk. Yine sabahlıyoruz evet ama gerçekten işi bilen, daha koordineli ve daha iyi çalışan bir ekibiz. Bunu da bu başarısızlık sayesinde. Bir gün hala marka benim. Bir gün tekrar onu kullanacağım ama zamanı gelince. <chuckles>
Peki diğer kolunda yazan ne?
Ha, şurada var. He knows me. Bu Küntay'da da She knows me var. Evet.
Ha. Peki şimdi oradaki hikayeyi şöyle merak ediyorum.